Şöyle yapayım da gizemli bir videoymuş gibi olsun. Gözlerim çok gözükmesin. Uzun zamandır kullandığımız telefonlarda OLED, AMOLED vesaire ekranlar var ve bize oldukça iyi görüntüler sunuyor. Hatta son birkaç yıldır notebook üreticileri de bu OLED ekranlara doğru geçmiş durumda. Hatta ve hatta televizyonlar da artık OLED olarak üretiliyor. OLED ekranın en güzel özelliği siyahları gerçekten siyah olarak göstermesi ve renkleri de son derece iyi bir şekilde bizlere gösteriyor olması. Pek çok sektör OLED ekranları geçti ama bu tarz monitör üreticileri maalesef OLED'e henüz tam olarak geçiş yapabilmiş değil. Bunun en büyük sebebi de tabii ki maliyetler. Feelworld burada elini masaya vurmuş ve demiş ki OLED bir ekran yapalım hem de uygun fiyatlı olsun ve karşınıza Feelworld PS6 çıkmış. Efendim bu videomuzda siyahı ve tüm renkleri çok iyi bir şekilde gösterebilen, uygun fiyatlı olan ve hepimizin rahatlıkla kullanabileceği hem yatay hem de dikey kullanımı son derece iyi bir şekilde destekleyen Feelworld PS6 monitörü tüm detaylarıyla birlikte inceler olacağız. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, PS6 ile ilgili bir sorunuz olursa video izledikten sonra yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Eskiden 1044p videolar bile izleyen biri olarak çok K'lı videoları mükemmel kalitede monitörlerde izlemeye başladık. Özellikle OLED monitörler renklerdeki doygunluk ve parlaklık gibi pek çok konuda oldukça iyiler. Feelworld PS6 OLED ekranlı ve hem yatay hem de dikey kullanım ile, hatta öncelikli olarak dikey kullanım ile dikkat çekiyor. Son derece hafif olmasının dışında kullanılan malzemelerden dolayı OLED olmasına karşın fiyatı son derece ideal. PS6'ya başlamadan önce OLED bir ekran ile HLED bir ekran arasında ne fark var? Bunu şöyle temelde size göstermek istiyorum. Şu an iki monitörde de ekran parlaklıkları 0. İki ürünün de ekran parlaklıklarını maksimuma getirdiğimde arkadan aydınlatmalı HLED panelde siyahlar lacivert veya gri'nin tonları gibi gözüküyor. Renklerse aşırı soluk. OLED panelde siyah gerçekten siyah. Renklerse çok daha canlı. OLED monitör kullanımı bu nedenle önemli. Tabi OLED'lerin fiyatları daha yüksek. Paketi açtığınızda hızlı başlangıç kılavuzunun ardından monitör sizi karşılıyor. Alt kısımda ise aksesuarlar var. Aksesuar olarak tip C'den tip A'ya USB kablosu ve güç soketi, kablo cırtı, hem kendi etrafında 360 hem de arkaya öne doğru 180 derece yatabilen bir kol tuşu ki son derece kaliteli bir yapıya sahip olduğu için hareket ettirseniz bile vidası boşa çıkmıyor. 50 santimlik 2.0 destekli mikrodan büyük HDMI'ye ve çift tarafı büyük HDMI'ye sahip olan kablo mevcut. Ölçüleri yaklaşık 144 81 24 mm şeklinde ve plastik gövde, hepi topu 150 gram. Yani kullandığınız telefondan bile hafif. Şimdi diyebilirsiniz pili takınca telefondan daha ağır oluyor diye. Evet haklısınız. Arka kısma takılan F970 benzeri pillerle oldukça ağır oluyor. Ancak tek çalıştırma yöntemi bu değil. Dikey tuttuğunuzda sağ kısımda yer alan tip C portuna bir powerbank takarak da monitöre güç verebiliyorsunuz. Bu sayede hafifliğinden bir şey kaybetmeden Kullanacağınız güç kaynağının ağırlığına bağlı olarak hareket edebiliyorsunuz. Bu arada F550 pille 1.63 saat, F750 pille 3.26 saat, F970 pille 4.89 saat kullanım süresi var. Portlarla devam edelim. Dikey kullanılmış olarak anlatacağım. Solda 4K destekli HDMI 2.0 giriş ve çıkış portları, 1/4 inçlik vida yuvası ve güncelleme ile LUT yükleme için SD kart yuvası mevcut. Ayrıca desteklenen tüm giriş çözünürlüklerini de bu şekilde görebilirsiniz. Sağda güç girişi için tip C portu, kulaklık çıkışı ve ikinci 1/4 inçlik vida yuvası. Altta 3. üstte ise 4. 1/4 inçlik vida yuvası yer alıyor. Ayrıca açma kapama tuşu da üst kısımda. Bir de burada çalışma ledi var. Teknik özelliklerinden bahsedeyim size. 5.5 inç 8 bit AMOLED dokunmatik bir panele sahip. 9'a 16 görüntü oranında 550 nit parlaklık ve 1 milyona bir kontrast var. DCI-P3 renk gamutunu %100 kapsayabiliyor. 4K sinyal desteğiyle birlikte ekran 1080'e 1920 çözünürlüğünde. PS6 içerisinde yer alan hareket sensörleri monitörün döndüğünü anlayınca menüleri de döndürüyor. Buradan görüntü dönüyor sonucunu çıkarmayın. Görüntü sizin sinyalinize göre geliyor. Dönen kısım menü bölümü ya da araçlar diyebiliriz. Gelelim kullanımına. İlk defa dikey monitör olarak anlatıyor olacağım. Yatay da anlatabilirim ama farklı olsun dedim. Ekranın üst kısmında parmağınızı sağa sola veya yatayda ekran sol tarafında parmağınızı yukarı aşağı doğru hareket ettirerek ekran parlaklığını, aşağıda hareket ettirerek veya sağda hareket ettirerek kulaklık ses seviyesini değiştirebilirsiniz. Multi-touch özelliği olduğu için iki parmağınızı kullanarak görüntüyü büyütebilir, sonrasında görüntü üzerinde tek parmağınızla gezebilirsiniz. Ekran sağ üst kısmında pil seviyesi mevcut. Ayrıca ekrana iki kere dokunarak menüyü açtığınızda çözünürlük, LUT kullanımı, ekran kilidi ve yine pil seviyesini görebiliyorsunuz. Ekran dokunmatik ama kapatma tuşuna bir kere bastığınızda ekranı kilitleyebiliyorsunuz. Yine aynı tuşa bir kere basarak kilidi açabilirsiniz. Ekranı alttan yukarı doğru kaydırarak araçlar kısa yoluna erişebilirsiniz. Soldaki burger menüye bastığınızda o aracın bazı özelliklerini buradan değiştirebiliyorsunuz. Farklı ayarları ise menüden yapmak mümkün. Öncelikle size LUT kullanımı göstereyim. User Option bölümünde yer alan LUT kısmına geldiğinizde mevcutta 4 yüklü LUT olduğunu görebilirsiniz. Bir SD kart içerisinde .cube uzantılı dosyaları herhangi bir klasör içerisine atmadan direkt atıp sonrasında LUT import'a bastığınızda 32 adete kadar LUT'u monitör hafızasına kaydedebiliyorsunuz. All Wave tarafında sadece açma kapama yapabiliyorsunuz. Zaten burada amaç tüm araçları tek ekranda görmek. Waveform bölümünde tipi RGB, U veya Y olarak ayarlayabilirsiniz. Ancak araçların ekrandaki yerini veya transparanlığını değiştiremiyorsunuz. Vector Scope yine bu monitörde de mevcut. False Color tarafında ise Spectrum veya ARRI olarak ayarlamak mümkün.
Focus Peaking kısmında net kısımların yerini değiştirebilir ve yoğunluğunu ayarlayabilirsiniz. Araçlar sekmesine devam etmek için alt tarafı şöyle hafifçe sola doğru kaydırabilir veya oklara dokunabilirsiniz. Sonraki sekmeye geçelim. Zebra tarafında sadece zebra seviyesini değiştirebiliyorsunuz. Histogram bölümünde size iki seçenek sunuluyor ve ikisini birden kullanabiliyorsunuz. Y histogram veya RGB olarak seçim yapmak mümkün. Daha önce dediğim gibi yerlerini değiştiremiyorsunuz. Monocolor tarafında kırmızı, yeşil, mavi ve gri olarak çekim yapmak mümkün. Oran işaretleyicisi kısmında marker tipi olarak hem dilediğiniz bir görüntü oranını seçebiliyor hem de bu oran dışında kalan bölümleri maskeleyebiliyorsunuz. Ayrıca çizgi rengini ve maske yoğunluğunu da değiştirmek mümkün. Güvenli çekim kısmında ekranın ne kadarının güvenli çekim alanı olacağını seçebilir ve çizginin rengini değiştirebilirsiniz. Ekran kılavuzu kısmında ekranı 3x3'ten 6x6'ya kadar bölebilir ve rengini değiştirebilirsiniz. Görüntü oranı bölümünde otomatik görüntü oranını seçebileceğiniz gibi mevcuttaki oranlardan birini seçerek de kullanabilirsiniz. Hemen yanında pixel to pixel ve zoom yer alıyor. Her ne kadar iki parmağınızla zoom yapabiliyor olsanız da dilerseniz bu bölümden de bunu yapabiliyorsunuz. Tarama modunu underscan veya overscan olarak değiştirebiliyorsunuz. Anamorfik tarafta Auto 1.25, 1.33, 1.5, 1.6, 1.8, 2.0 ve 2.0 Mac ayarları mevcut. Anamorfik bir zamanlar çok büyük bir furya olsa da yeniden profesyoneller dışında kimse kullanmamaya başladı. Bu da yavaş yavaş popülerliğini düşürüyor. Ve son olarak ekran dondurmayı da burada görmek mümkün. Araçlar bölümü bu şekilde. Ekrana iki kere dokunarak menüye girelim. İlk kısımda asist bölümü var. Bunları zaten araçlar içerisinde gördük. Aslında marker'ın büyük bir bölümünde gördük ama görmediğimiz kısımda merkez işaretleyicisi var. Burada sadece rengini değiştirebiliyorsunuz. Ayrıca bir de sinema rehberi var ki pek çok farklı oran üzerinden seçim yapmak mümkün. Image bölümünde görmediğimiz kısım ise döndürme. Otomatik açıksa sensöre bağlı olarak yatay veya dikey dönebiliyor. İsterseniz bunu kapatıp manuel olarak döndürmeyi veya aynalamayı da sağlayabilirsiniz. Kullanıcı ayarları kısmında LUT'u gördüğümüz için oraya geçelim. Ekran ayarları kısmında parlaklık, kontrast, satürasyon, ton, keskinlik ve arka ışık ayarını değiştirebilirsiniz. Renk bölümünde renk uzayını Rec 709, DCI-P3 ve BT2020 olarak ayarlamak mümkün. Ayrıca bu kısımda beyaz dengesini 5600, 6500 veya 9300 Kelvin'den birini seçerek ayarlayabilir veya kullanıcıyı seçerek kendiniz RGB üzerinden ayarlayabilirsiniz. Sistem ayarları sekmesinde dil kısmında pek çok dil olsa da maalesef yine Türkçe yok. Menü ayarları bölümünde menü otomatik döndürmeyi açma kapama ve manuel ayarını yapabilir. Menünün ekranda kalma süresini ve transparanlık süresini değiştirebilir. Kulaklık ses seviyesini ayarlayabilir. Güç sekmesinin görünmesini ayarlayabilir. Edit bölümünde 1.4 veya 2.0 seçebilir ki 2.0 seçili olarak kalsın ve son olarak Firmware bölümünde monitörü güncelleyebilirsiniz. Feelworld PS6'yı özetleyecek olursak OLED ekran oluşu zaten hem renklerde hem de siyahta son derece iyi sonuçlar veriyor.
OLED olmasına rağmen fiyatının düşük olması, Sinema 4K 60 desteğinin oluşu, hem pil hem de tip C üzerinden çalışması, sensörü sayesinde hiçbir tuşa basmadan menü döndürebiliyor oluşunuz gibi pek çok özellik sayesinde de kullanımı oldukça konforlu bir monitör diyebiliriz. Bu arada ürünün fiyat bilgisine açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda Feelworld PS6 monitörü inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.